oOreNEO ile Geleceğin Koduna hoş geldiniz. Ben bu yolculuktaki rehberiniz. Önümüzdeki 20 bölüm boyunca bir fikrin nasıl bir teknoloji devrimine dönüştüğünü, eğitimin sınırlarını nasıl zorladığımızı ve geleceği birlikte nasıl şekillendirebileceğimizi keşfedeceğiz. Bugün her şeyin başlangıcına gidiyoruz. O ilk kıvılcımın çaktığı ana, ilk bölüme. Her şey bir fikirle başladı. Bilgi çağında yaşıyoruz. Parmaklarımızın ucunda tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar veri, makale ve kaynak var. Ama dürüst olalım, hiç bu kadar bilgi kirliliğiyle, odaklanma sorunuyla ve verimsizlikle de boğuşmamıştık. Sayısız sekme arasında kaybolan projeler, okunmayı bekleyen yüzlerce e-posta, potansiyelini asla tam olarak yansıtamayan standartlaştırılmış testler. Bu karmaşanın içinde bir şeyler kaybolup gidiyor. Değerli bir şeyler, insan potansiyeli, o parlak fikirler, o keşfedilmemiş yetenekler, o acaba yapsam dünyayı değiştirir miyim diye soran iç ses bu gürültünün arasında sessiz kalıyor. İşte bu soruyu yıllar önce bir grup genç mühendis ve eğitimci de kendine sordu. Geleneksel eğitim metotlarının dijital çağın hızına ve bireylerin eşsizliğine artık cevap veremediğini görüyorlardı. Herkesin aynı tornadan çıktığı bir sistemin geleceğin karmaşık problemlerini çözecek yaratıcı beyinleri yetiştiremeyeceğini biliyorlardı. Bir akşam uzun bir beyin fırtınasının sonunda odadaki beyaz tahtanın üzerine basit ama güçlü bir soru yazdılar. Ya öğrenmeyi kişiselleştirebilsek, ya her bireyin kendi potansiyelinin mimarı olmasını sağlayacak bir platform yaratabilsek? Bu sihirli soruydu. Bu o ilk kıvılcımdı. Bu soru standart müfredatlara bir başkaldırıydı. Bu soru her öğrencinin farklı bir öğrenme hızı, farklı ilgi alanları ve farklı yetenekleri olduğu gerçeğine bir saygı duruşuydu. Amaç bilgiyi bir depodan diğerine aktarmak değildi. Amaç her bireyin içindeki o merak ateşini yakmaktı. Bilgiyi ezberletmek değil, bilgiyi kullanarak yeni bir şeyler yaratma tutkusunu aşılamaktı. Bu soru sadece bir hayal olarak kalmadı. Bu soru oOreNEO'nun ilk kod satırı oldu. oOreNEO bir ezber bozma projesi olarak doğdu. Misyonu en başından beri netti. Daha akıllı, daha sezgisel ve en önemlisi daha insani bir öğrenme ekosistemi yaratmak. Teknolojiyi insanları birbirinden uzaklaştıran bir araç olarak değil, potansiyellerini gerçekleştirmeleri için onlara güç veren bir köprü olarak kullanmak. Kurucularımız eğitimin sadece dört duvar arasına sıkışmaması gerektiğine inanıyordu. Öğrenmenin hayatın her anında, her yerde devam eden dinamik bir serüven olduğunu biliyorlardı. İşte oOreNEO'nun temel felsefesi bu dinamik ve kişisel serüvene rehberlik etmek üzerine kuruldu. Her şey o basit ama devrimci bir fikirle başladı.
Eğitimi özgürleştirmek ve potansiyeli kişiselleştirmek. Peki bu büyük vizyon kağıt üzerinde ne kadar parlaksa hayata geçerken ne gibi zorluklarla karşılaştı? O ilk ekip nasıl bir araya geldi ve ilk prototipi hangi şartlarda geliştirdi? İşte bunu bir sonraki bölümümüzde ilk kodlar, ilk zorluklarda keşfedeceğiz. Geleceği birlikte kodlamaya devam etmek için haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.